MasterChef iki bin yirmi beşte ana kadro elemeleri tüm hızıyla devam ediyor. Bu videomuzda bölüm özeti ve fragman incelemesi ile on beşinci ve üçüncü grubun son olarak ana kadroya girecek ismi ile ilgili tahminlerimi paylaşacağım. Ana kadroya katılacak on dördüncü yarışmacı belirlendi. İlk turda kuzu yürek verildi ve bu turda kuzu yürekle yaratıcılık tabakları hazırlandı. En iyi tabağı yapan en başarılı altı isim ikinci tura geçti. Kemal, Muratcan, Selma, Gizem, İrem ve Açelya. İkinci turda kazandibi tatlısı verildi. Jüri değerlendirmeleri sonucunda en başarılı üç isim öne çıktı. Açelya, Muratcan ve Gizem. En iyi kazandibini yapan Gizem, iki bin yirmi beş sezonunun on dördüncü ismi olarak ana kadroya girdi. Yeni bölümde ilk turda kağıt kebabı veriliyor. Yarışmacıların çoğu zorlanıyor ama güzel tabaklar çıkıyor. İkinci tura geçmeyi başaran isimler Selma, Kemal, Muratcan, İrem, Açelya olacak. Bunların dışında daha henüz hiç ikinci tura geçemeyen Yusuf ve Nurdan da çıkabilir. İkinci turda yaratıcılık tabağı için bir baharat çeşidi verilecek ve en iyi tabağı yapan üçüncü grubun son ismi ve on beşinci olarak ana kadroya girecek. Ben bugün Selma'nın çıkacağını düşünüyorum. Ama erkek bir yarışmacı seçilirse Kemal ve Muratcan'ın şansı yüksek. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ana kadroya giren on beşinci isim kim olacak? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere.